Afiyet olsun.
Niye zahmet ettiniz abi ya?
Ye Volkan'ım ye. Bundan sonra böyle artık. Bir elin yağda, bir elin kekte kebapta.
Hiç gerek yoktu abi ya. Bir de çok şey yapmışsınız. Doydum ben galiba.
Yalnız Volkan'ım, biz abiyi kullanmıyoruz. İşveren, iş kovalayan ilişkisi bakımından patron ya da efendim. Ekseriyetle efendimi kullanıyoruz. Aşkın tatlıları uzat. Senin de maşallahın varmış Volkan'ım. Sanki kırk pınarda güreşeceksin. Sabah kahvaltı yapmadan mı geldin?
Yok abi ettim. Efendim ettim de biraz yengenin ellerine sağlık, biraz da mutluluktan. Sonunda yıllar sonra seninle çalışabileceğiz ya.
Ye bakalım ye. Biraz sonra da acı kahveler gelecek.
Benimki orta şekerli olsun yenge. Aşkın, seninki şekersiz herhalde.
Sen diyet yapıyorsun ya, oradan sana laf çakıyor aşkın, anladın mı?
Anladım.
<laughs> Volkan Bey, biraz da iş konuşalım ufak ufak.
Hay hay.
Artık şu imzaları atsak diyorum.
Atarız imzayı da yanlış anlama olmasın. Bu sefer İstanbul'a yakın yerler değil mi? Yani Çanakkale, Edirne, Sapanca, Küçükçekmece. İstanbul'a yakın olmak için bazı nedenlerim var da.
Neden? Jandarma mı arıyor seni? Neyse Volkan'ım, diğer taraftan ne ücret alıyorsan buradan da aynısını alacaksın. Ya hemen ekşitme suratını. Önümüzdeki sezon tam iki katını vereceğim sana.
İki katı. E bunu sözleşmede madde olarak...
Ya sözleşme sadece dört bölümlük. Şimdiden önümüzdeki sezonun sözleşmesini yaparsak K D V, stopaj, muhtasar, emlak... Vallahi belimizi doğrultamayız.
Doğru, siz de haklısınız. Ekip?
Ekip sana özel Special Force. Aşkın and Vedat.
Aşkında mı? E Muratlar ne olacak?
Muratlar kim ya?
Murat Cemçik, Cimşir, Çömük, Cem...
Ha Muratlar. Ya Volkan'ım sen boş ver Muratları. Sen kendini düşün. Selfish ol, selfish. Hadi bakalım.
Aşkın da var.
Aşkın. Aşkın da var tabii. Aşkınsız olur mu hiç? O da güzel işler yapmak istiyor. Öyle değil mi aşkın?
Tabii Hakkı Bey, siz nasıl uygun görürseniz.
Bir de Volkan'ım, senin bütün kaygılarını giderecek çok büyük bir sürprizim var sana. Hazır mısın?
Hazırım.
Aşkın aç, göster.
Oha, hadi be, ciddi misin? Ha, ha, post, poster. Güzel. Özümüz sözü. Nereye imzalıyorum?
Her sayfanın altına ikişer tane.
Çıl. Açıl. Çıl. Oldu da bitti maşallah. Nazar değmez inşallah.
Abi anın büyüsünü bozmak gibi olacak ama lavabo ne tarafta?
Hemen şuradan gidip aşağıya iniyorsunuz. Oh, çok şükür bitti. Zehra nerede?
Salonda.
Bundan sonra meslek hikayelerinin yapım sorumlusu o. Belirlediğimiz mesleği ilet ona. Üçünü de aynı yere yollasın. İki saat sonra da burada toplantıda olsunlar. Kovmayacağım onları. Kovmaktan beter edeceğim. Kovayım diye yalvaracaklar bana. Yalvaracaklar.
Zehra yapabilecek mi?
Velev ki yapmasın. Çok da nanay, çok da tın. Volkan Akçıl'la ilgili basın bültenini dağıtın. Yemekçi bundan sonra artık türkü çığıracak yazın. Ölmüş anonimler, Volkan Akçıl'la türküler.
Anladım.
Ne anladın? Otomatiğe bağlama aşkın. Bak aşkın, sana çok güveniyorum. Bu mesleklerle çok fazla vakit kaybettik biz. Özümüze dönelim artık.
Anladım Hakkı Bey.
İdare et aşkın. Bu ne gözü var sende.
Geliyor.
Açın kapıları muhafızlar. Starımız geliyor. Hem de ne star? Süperstar. Hey girl, hey boy, süperstar D J. Here we go.
Yağmurdan kaçarken doluya tutulduk arkadaş. Bu ne ya? Rüstem abi bu ne ya?
Ha Murat'cığım, sana söylemedim değil mi? Hazır boştayız, ben de Şenol Bey'i çağırdım çalışırız diye.
Rüstem abicim ne yapıyorsun sen ya? Bugün benim röportajım vardı abicim. Benim bu insanlarla bir süre görüşmemem lazım ya. Tülay'a söz verdim.
Niye Murat'cığım? Söz verildi bir kere. Varım dedin ya sen de.
Nedir abi konu? Hemen bir çözümleme yapalım.
Sadece bir dakika durur musun?
Olur Murat abi. Dururuz. Dur dersin dururuz. Git dersin gideriz.
Sen bilmezsin bu adamları Murat. Adanalı pamuk tüccarı bunlar. Bunlar için söz namustur.
Ya vazgeçtiğim falan yoktu abi. Röportajım var ya bugün benim. Kültür Sanat Dergisi'nden gelecekler ya. Şenol'la beni görmesinler diyorum. Laf olur, söz olur.
Nedir abi konu?
Sadece bir saniye lütfen ya.
Öyle desene Murat'cığım. O zaman kolay. Sen ortalıkta hiç görünme. Ben meseleyi anlatırım.
Bir dakika ya. Bir dakika ya. Murat abi bak, Hale'den çekip kurtardın beni. Yolunu ölürüm senin. Saklamayın benden. Dövüş var mı dövüş? He? Bir dakika ya. Bir dakika ya.
Şş la oğlum bir dur la, bir dur la. Rüstem abicim o zaman senin ellerinden öper, ben depodan birkaç parça eşya alıp odaya çıkıyorum abi. Benimkiler geldiği zaman sen direkt bana yönlendir. Şu röportaj işi sağ salim bitsin. Yalnız gizliden, anladın?
Tamam, sen mesele etme. Kontrol bende.
Sende, kontrol sende. Sende.
Ne oluyor ya Rüstem abi böyle gizliden gizliden? Yakışıyor mu bize? Bana bak, ben Samsun suyu içmiş adamım. elli beş bin adam yığarım buraya.
Sadece öyle bir şey değil. Çözümlememiz gereken bir mesele var da. Hadi içeri gidelim. Hadi sen ortalıkta görünme, git yüzünü yıka. Hadi oğlum. Hadi ben hallederim.
Hayır abi, dağ başım burası. Ne oluyor yani?
Hadi gülüm, hadi bülbülüm. Sabahtan beri öttün, hadi, hadi.
Abi.
Hadi gülüm, hadi bülbülüm, hadi, hadi.
Bu dizi de iyiydi ya. Ama orijinal. Çakma yapmak lazım. Çakma. Onun için olmadı.
Gir bülbül efendi, gir şu içeriye, gir, gir. Oo, hoş geldiniz Şenol Bey.
Hoş bulduk. Hoş gördüm ama olaylar hiç hoş gelişmiyor Rüstem Bey. Bekletilmekten hiç hoşlanmam Rüstem.
Sen ne boş duruyorsun burada? Al şu boşları. Al şunları, al götür içeriye, al. Tamam, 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 tamam.
Ama üstüme döktün Rüstem abi.
Tamam, silersin üstünü başını. Hadi gir içeri, gir, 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 gir.
Benim çayı da tazele genç.
Ah Şenol Bey, başınıza gelenleri bir bilseniz. Ha bu arada volle ilgili gelişmeler kaydettim. Ah bir tekerlekli sandalye olsaydı da şovu görseydiniz. Çok güzel olacak, çok.
Cemşir yok mu?
Bir, bir, bir ufak işi çıktı.
Sanat kısmı da üstü olsun. Ee, bunlar birazdan gelirler.
Ne haber Mesut?
İyidir abi. Kusura bakma sırtım dönük ama.
Yok yok ya, işine bak sen.
Tamam.
Arkadaş işe bak ya. Adamlar resmen mekan basıyorlar lan. Murat abi de yalnızım diye pısıyor, tırsıyor, gidiyor saklanıyor ya. Hayır ben yanındayım senin. Ahmet de gelir, Salih abi de gelir. E sen de girersin. Girmez misin?
Kime abi?
Baş ver ya. Sen girme, sen sonuçta esnaf adamsın. Başın belaya girer. Bana baksana. Rüstem abi de kofti çıktı. Ulan sen onca Malkoçoğlu'nda, Kara Murat'ta oyna. Sonra gel gerçek hayatta pıs. Ben sana bir şey daha söyleyeyim. Ben Hasola'nın kapısını yirmi bölüm korumuş adamım. Ben var ya gözüm kapalı girerim her yere. Ha bilmiyorlar beni de işte. Baksana lan. Mesut bu çıkar mı ya?
Abi lütfen. Bak ben resepsiyonistim. Çamaşırdan anlamam. Ya siz neyi anlamadınız ya ha?
Tamam oğlum ne sinirleniyorsun ya? Allah Allah. Ben şunu şurada iki dakika yıkarım, beş dakika güneşte kurur bence. Benim de en sevmediğim huyum bu işte Mesut. Haksızlığa gelemiyorum abi. Bak ürperdim resmen.
İmdat! Yardım edin! Yardım edin!
Yettim abi. Hadi sene Mesut, gelmiyor musun sen?
Esnafım ya ben.
Çok güzel.
Evet. Herkes bağırıyordu. İmdat! Yetişin! Ölüyor! Herkes bağırışıyor. Ben de yerde yatıyorum. Bacaklarıma bakıyorum. Ama kimse bir şey anlamıyor. Seyirci dahil.
Dur. Sakın kımıldama. Bismillahirrahmanirrahim. Onay budur. Onayı onaylıyorum.
Ben de ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hayırlı olsun diyelim.
Ee, Murat Bey, Münir Özkul mu Şener Şen mi? Azıcık empati yapabilirsek şimdi ben onları birbirinden nasıl ayırayım ya? Kendinizi benim yerime koysanıza. Ee, peki Hüseyin Avni Daniel mi, Daniel Topatan mı? Ee, Daniel ortak parantezinde değerlendirecek olursak tabii ki e, Daniel Topatan. Peki o zaman Türk sinemamızın ender kadın aktörlerinden devam edelim. Oya Aydoğan mı, Banu Alkan mı? Ama şimdi öyle bir soru sordunuz ki yani onlar Türk sinemasının kocaman devleri. Ne diyeceğim ben şimdi? Murat Bey bakın bu soruma cevap vermek zorunda değilsiniz. Zerrin Egeliler mi yoksa Ahu Tuğba mı? Zerrin Egeliler tabii ki. Yani şu soruyu bana sorduğunuza inanamıyorum ya. Şimdi o dönem Zerrin Egeliler'in bak Üç Silahşörlerle bir tane film var. Modern zamanların üç silahşörleri biziz. O dönem sinemasının üç silahşörleri de şunlar bak. Ali Poyrazoğlu, Kazım Kartal, Bülent Kayabaş. Bunların çok güzel bir tane film vardı böyle. Ta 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 ta. E, şantiyede şenlik var. Üçü beraber çalışıyorlar. Üçü bir arada. Peki özel bir soru olmazsa Murat Bey, kırmızı şarap mı, beyaz şarap mı? Vallahi ikisi de günah. Günah olmayan ottur günah yoktur diyorlar ama onu da ben bilmem. Pek kıymetli Murat Cemcir. Hulusi Kentmen mi, Vahi Öz mü? Hulusi Kentmen gibi hakim olsun gelsin beni Ergenekon'dan yargılasınlar. Hmm, güzel cevap.
Asmasan suratını, bir şeyin yok işte.
Yok o değil de.
Koskoca doktor sonuçta, yalan söyleyecek hali yok ya sana. Hem hastane çıkış kağıdını da gördün.
Gördüm ya. Konversif soru işareti, vitaller normal. Vitallerin neyi normal? Benim vitallerimin neresi normal? Gözünü seveyim Melek, kurban olayım. Bak bakayım normal benim vitaller. Bak bak. Of, kimse anlamıyor beni.
Senin moralin niye bozuk? Feride'den mi?
Yok ya.
Ee, ne?
Yok bir şey. Ya yok bir şey.
Ay iyi peki söyleme.
Ya Melek, Murat'ın röportajı oluyordu, benim niye olmuyor?
Hı. He, o mesele. Ya araştırıyorum ben o konuyu ya.
Ya hem de Kilim Sanat Dergisiymiş Melek.
Lan sen şimdi anladın mı? Ha? Anladın mı, anladın mı? Mansur anladın mı? Ha? Ya anladın mı? Baksana sen. Allah Allah. Anladın mı sen bana onu söyle ya. Ya anladın mı, anladın mı? Ha? Mansur anladın mı? Anladın mı? Anladın mı lan? Bana anladım de, anladım de, de, de. Mansur, man.
Vallahi zahmet oldu kara gün dostlarım benim.
Ya Ahmet bir dur Allah'ını seversen ya. Mansur anladın mı? Ha? Mansur anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Anla, anla, anlamış.
Ya ben bir bakınayım ya.
La neyi anladın mı? Bir anladım deyiver adama ya.
Ya bak şimdi ben sana anlatıyorum. Şimdi bir meyhane düşün. Tamam mı? Meyhane. Anladın mı? Ama meyhanede meze falan yok. Yemek memek yok. Bir tek döner var. Orta yerde bir tane döner duruyor. Anladın mı? Yani döner meyhane. <laughs> Anladın mı? He? Anladın mı?
Adı mı bu?
Lan konsepti anlatıyorum. Ortada bir tane döner var, döner dönüyor böyle. Döner meyhane. Anladın mı? He? Bence bu fikir Striptease Club'dan sonra bulunmuş en iyi fikir. Zaten büyük icatlar hep ihtiyaçlardan doğuyormuş. Demin içeride şey yaparken geldi de aklıma. Onun için şey yaptım. Nasıl? Anladın değil mi? Anladın. Anladın mı? Anlamadın mı? Şeyi anladın mı? İhtiyaç kısmını anladın mı? Onu anla gibi şey yaptın. O zaman ben bir bakayım bunun patentini neyin almışlar mıdır?
Bana bak, çok zor durumdaysan benim klip olursa gel oyna klibimde. Hastaneli falan çekeceğiz. Beni kollarımdan tutacak adam lazım.
Ne yapacağız la iki erkek bir klipte? İki süper klip birden mi çekeceksin?
Kadın da olacak. Konulu zaten ya.
Tövbe tövbe.
Bakınıyorum da Ahmet. Bulacağız bir tane.
Bul bul, bulman lazım acil. Murat'ın dergi röportajından önce benim bir şeyler bulmam lazım.
Ya Anakaram T V var. Ankara kanalı. Orada böyle kültürlü de bir adam var. Hem Ankaralılar seni seviyor da. Olmadı ben onu mu arasam?
Olur olur bak ona çıkabilirim. Kültürlü falan tamam yani iyi kötü bir programa çıkmam lazım. Benim bu aralar televizyonda görünmem lazım.
Oğlum o kadar acilse retweetleyeyim ben seni lan. O kadar takipçim var.
O değil de nette bir adam var ya. Video video yolluyor. beş yüz altı yüz tane bunun izleyeni var ya. Ona mı gitsem lan?
Oha, o kadar da mı düştün oğlum ya? Mesut Yar'a çık bari.
Yok ona da çıkamam. Üç kere çıktım yatıya gideceğim artık.
Ahan da patentini almamışlar, patentini almamışlar oğlum. Ya zaten böyle bir fikir bir tek benim aklıma gelebilirdi. <laughs> Anladın mı? Anladım. Anlamadınız mı? Ya neyini anlamıyorsunuz ya?
Vallahi artık konuşmaya gerek yok. Onay bu. Yeşil lensleri de takınca tıpkısının aynısı oldu. kırk bir kere maşallah.
Allah, ben de ne diyeceğimi bilemiyorum. Mesut, sen ne diyorsun? Mesut bir şey demiyor.
Allah. O zaman şey, ne yapacağız? Ne, ne diyeceğiz? Ee, Murat'a ne diyeceğiz biz ha?
Murat Giller için de söz namus demektir. Şenol Bey, ne yapacağımızı bilmiyorum.
Ama beklenen, istenen onay bu. Bu işte bu.
Anlaşıldı. Bana zor bir görev düşüyor. Ama halledeceğim.
Rüstem abi hoş geldin. Nedir şimdi durum? Aşağıda bir sorun çıktı mı?
Ben de o yüzden geldim Muratçığım. Hani senin bir işin vardı ya, ben onu hallettim.
Hangi iş?
Ya bırakacağım Şenol'u diziyi, ben kültür sanat adamıyım dedin ya.
Ama Rüstem abi ben öyle demedim ki.
Peki ne dedin?
Ya abicim ben ara vereceğim dedim. Tülay'a söz verdin dedim ya, unuttun mu Allah aşkına ya? Adam kastını kustunu bir bitirsin. Ondan sonra ben bir göreyim proje ne olacak, nasıl olacak ona göre karar vereceğim dedim abi. O yüzden ara verdim dedim ya.
Arayı verdin o zaman. Ben onu da hallettim.
Nasıl hallettin abi ya? Kızmadı mı Şenol Bey?
Olur öyle ya dedi. Sonuçta dedi ortada sözleşme yok, bir şey yok.
Yani hani şu benim röportaj var, yeni açılımlar belki.
Aynen böyle dedim. Röportajı var dedim. Açılım yapacak sonra dedim. Başta bir kızdı ama açılım sesini duyunca kıstı sesini. Helalleşelim ama dedi. Olmuyorsa olmuyor dedi. Aynı sektördeyiz dedi.
Attı yani köprüleri. Abi sen karışmasaydın ya, ben onu bir şekilde hallederdim.
Laf olmaz Muratçığım, hallettim ben. Çıktı işte diziden. Hayırlı uğurlu olsun.
Direkt çıkarttı mı ya? Neyse abi boş ver ya, zaten benim bugün röportajım var. Kültür Sanat Dergisi'nden gelecekler. Ee, şey yapmayalım yani şimdi kültür sanat, kültür sanat derken bunlar geç kaldılar, gelemediler galiba.
Yanlış mı yaptım Murat? Ses rengin değişti.
Yok abi sesle ilgili bir şey yok ya. Zaten derginin bu ayki konusu benmişim yani. Tülay öyle söyledi.
İyi Muratçığım. Görüşürüz o halde.
Ah. Ağzıma. Üf, Tülay ben seni ne zaman dinlesem başıma bela geliyor ama dur bakalım hayırlısı. Yes. Tülay, bak ben senin yüzünden diziye rest çektim, postu koydum, işi bıraktım. Nerede kaldı bunlar? Hah geliyorlar galiba, dur. Hadi kapat. Şey yapma tamam mı? Hadi.
Mansur, şekil yirmi sekiz, şema A, uygulama sıfır altı. Öyle çeperinden çizdim böyle elini. Sonuçta modern mizahta bunun yeri yok ki ya.
Klasik mizahta da yok bu Ahmetciğim ya. Çok yanlış yapıyorlar. Bu kafayla mizahın seyircisini de kaçırıyorlar. Bak işte müzikte de aynı durum.
Tabii tabii ya kardeşim, sen kendine göre bir absürt dünya yaratmışsın. Tamam. Ama rejini niye absürt yapıyorsun ya? İki tane absürt bir tane komik etmez her zaman.
Ona absürt, buna absürt. Yani anlayamıyorum vallahi. Vallahi anlamıyorum ben ya. Abi ne diyorum sana ya? Etekler burada. Bütün sokak, bütün mahalle hepsi taş. Böyle bir şey olabilir mi abi ya?
Mansur zaten orada erkek sıkıntısı var oğlum. Erkek az, erkek az. Artık kadınlar sarışın bebek yüzü erkeklerden sıkılmışlar. Doymuşlar sarıya. Varsa yoksa esmer lan. Sen orada anasını satayım. Bir Pitt gibisin Mansur.
Abi su almaya indim ya. Su almaya. Markete, bakkala. Kasadaki kadını göreceksin. Bana bir bakıyor. Abi ne yapacağımı şaşırdım ya.
Şaşırtırlar Mansur. Adamı şaşırtırlar. Mansur orada kızlar teklif ediyor oğlum. Rahat lan. Lan.
Büyük tarihi değişimler tabii ki sanatta da büyük değişimlere sebep oluyor yani.
Tabii canım, bizde de var öyle işte sentez ya. Doğu batı karıştırıyoruz falan. Bakalım ne olacak, sanatı kim kurtaracak Mansur ya?
Ne konuşuyorsunuz siz?
Sanat.
Meslek hikayelerini aramadılar mı da?
Aramadılar. Ararlarsa da ilişme, tamam mı? Artık bir de çekimle mekimle uğraşmayalım. Gözünü seveyim Melekçim ya. Marka yüzü işini imzalayalım, bakarsın.
Olur mu öyle şey canım? Niye aramıyorlarmış? Her işin bir takvimi var sonuçta. Öyle boş bırakmaya gelmez onları.
Ya kovarlarsa da tazminat mazminat indiregenle ayarlayacaksın Melek.
Yok, bir daha girmezler o maceraya.
Allah'ım sen hayırlısıyla işimizden kovulmayı nasip eyle ya Rabbim. Şu iki yüz bin doları cebimize indireganlı yapalım kurban olduğum. Görüyorsun Mansur nelerle uğraşıyorum ya.
Abicim gezdim dolaştım, kimse bana yaramaz. Misafirim olsa bile gece burada kalamaz. Senin kokun ayrı, yok kimsenin hayrı. Yaşadım gördüm senin gibi kimse saramaz.
İşte orası öyle de doğru söylüyorsun.
Arada ben aşkını aradım. Döneceğim dedi ama dönmedi.
Ben de bir Murat'ı arayayım ya. Onu da mı aramamışlar kız?
Dur abi arama ya. Adam röportajda, sonra ararsın.
He. Röportaj. Hı? Nasıl gidiyor acaba röportaj?
Sonuçta amacımız bir kültür sanat birikimi oluşturabilmek. Şiir, öykü, masal, güzel yazı yazmak. Arada da fırsat buldukça tiyatro ve sinema sanatçılarıyla röportaj yapmak.
Fırsat bulduğunuzda güzel. Tülay'ı nereden tanıyorsunuz?
Velilerimizden olur kendisi. Zaten onun fikriydi röportaj. İki hafta önce de sizi bize önermiş oldu.
Çocuğum yapma! Ağzını sik... Ee, siz de rehber öğretmendiniz değil mi?
Ayrıca okulumuzun kültür sanat kolunun danışman hocasıyım.
Güzel. Tülay, Tülay, ah Tülay. Kayıptan da olduk resmen.
Efendim?
Ee, şey yapmayalım hocam, yok bir şey ya. Ee, soru moru hazır mı?
Tabii tabii. Birkaç tane de fotoğraf çekeceğiz. Duvara asılacak dergimiz. Fotoğraflara çocukların daha bir ilgisi oluyor.
Ee, o zaman hocam şey yapalım, ne yapalım? Başlamadan bu meret bitmez. Başla sen ilk soruyla. Ee, konumuz oyunculuk değil mi?
Evet. Hadi İlkay.
Hadi İlkay.
İyi bir oyuncu olmak için her gün süt içmemiz gerekir değil mi?
Hı hı. Lakır lakır.
Çizgi filmlerde oynadınız mı hiç? Oynamak ister misiniz?
Hı hı. En son Pepe'ydim.
Biz sizi çok seviyoruz. Siz de çocukları sever misiniz?
Ölürüm. Çocuklar mesela bir tanesi beni öldürebilir biliyor musun? Canım benim.
Vişne suyu iç, vişne suyu iç.
Gizlilik çok önemli Saniciğim.
Sade abi, Sadi.
Sade'nin iyilisi değil mi? Çok da basit. Ben nasıl tutamadım bunu aklımda ya? Şu anda kas üstünde çalışıyoruz. Mekanlar aşağı yukarı hazır. Rüstem Bey Can rolünü oynayacak. Sen de Onay'ı oynayacaksın. Doktorla Güzel de bir kız bulduk mu? Bak sen curcunaya. İlk işiyle yapım dünyasını paramparça eden Şenol Baytar ve tabii değerli yıldızıyla beraber. Bu arada gizlilik çok önemli. Başımıza bir iki ufak şey geldi. Aman dikkat edelim. Beni bu piyasada çok yaşatmak istemiyorlar galiba. Tamam mı Sabricim?
Sadi abi, Sadi.
Tamam, ben yazdım onu. İletişimi Rüstem Bey üstünden kuracağız. Eğer gerekirse ben seni zaten bulurum. Ama başın sıkışır, bir şeye daralırsan Rüstem Bey'le bana haber gönder. Bu arada bu da avansın. Ee, şu an nakit kırk altı lira var. Şey yapma ama nakitimizde sıkıntı yok. Güle güle harca.
Ya yok, para önemli değil de şu telefon titreşip duruyor cebimde ya. Ben müsaadenizle ona bir baksam.
Bak tabii sadecim bak. Normal hayatının rutinini hiç bozma sen. Bu paranın da seni değiştirdiğini kimse farkına varmasın.
Alo. Ne? Toplantı mı? Tamam ben taksiyle gelirim ya. He.
Rüstem Bey, bu oğlan eblek eblek bakıyor. Becerebilir mi sence?
Becerir canım, becerir elbet.
Çok yakışıklı ya. Onayı ondan başkası oynayamazdı zaten. Doktor için Erol Köse'yi düşünüyordum. Murat mı yapsak, ne dersin? Çocuğu şimdi böyle saf dışı bırakmış gibi olduk.
Yine siz bilirsiniz Şenol Bey ama e, doktor karakteri işinde gücünde, sorumluluk sahibi, aile babası gibi bir adam. Muratsa paspal, serseri, savruk adamın biri.
Ya Şenol Bey kusura bakmayın ama benim acil çıkmam lazım. Yapım toplantı istemiş. Önceki yapım. Yo, şimdiki yapım. Yapım işte ya.
Kusur yok Sabicim, kusur yok. Sen normal yaşantına devam et. Şüphe çekmememiz lazım. Devam böyle.
Murat nerede?
Geliyor abi, o da iniyor aşağı. Yazık, onun da röportajı yarım kaldı.
Sadi, acil bir taksi çevir. Şu sahibileri sağ salim eve yollayalım. Kusura bakmayın Şenol abicim ya. Size de böyle ayıp oldu ama gitmemiz lazım.
Tabii Muratçım, hiç sorun yok. Gidebilirsin. Nasıl olsa daha uzun uzun görüşeceğiz.
İnşallah abi. Hadi, hadi Sadi. Allah bismillah. O ne lan?
Nazardı nazar.
Ya ne nazarı Sadi'cim ya. Ben sana görüşme demiyor muyum oğlum şu hale denen kızla gözlerini ne hale çevirmiş? Onun kesin üç harfleri var. Bak ben sana diyeyim. Hadi.
Alo.
Ketmos o, Ketmos. Şimdi Ahmetciğim bak bir şeye ihtiyacın olsa bana telefon ediyorsun. Hemen geliyorum ben, tamam mı? Alo. Ha sen şimdi sen benim dediğimi anladın mı? He? Hayır oğlum, internet kafe devri bitti lan. Sen benim dediğimi anladın mı? Alo. Alo. A- Alo tünele giriyorum, tünele tünele. Ben seni arayacağım, tamam.
Al senin çenenin bağına ya.
Ahmet, oğlum biz akşam akşam niye gerildik lan?
Ne gerilmeyeceğim lan? Allah Allah, akşam akşam ne toplantısı oğlum? Çocuk gibi küsmeler, abuk subuk toplantılar. Bak bu sefer sert yapacağım. Patates edeceğim Kamil'i, haberi yok. Cemcir bir şey söyle ya.
Pardon sorması ayıp olmasın ama siz niye geldiniz acaba?
Çağırdınız da geldim ya, aşk olsun. Birkaç dakika daha göreyim sizi diye, görüneyim diye.
O ne lan? Ne oldu lan gözüne?
Yeşerdi.
Yeşerdi. Kızarmış oğlum, ne yeşermesi?
Yok bu oğlum. Yeşil işte bak parlıyor.
Renk körü müsün sen? Kıpkırmızı resmen. Ağladın mı yoksa?
Yeşil abicim, yeşil lens o, yeşil lens.
Şahtı şahan oldu ya.
Sen çıkacaksın mı Mansur?
Üzdü mü gazla gitsin. O seni çok üzülüyor zannetsin. Kırdı mı unut gitsin. Unuttuğunu görsün dellensin. Gerdi mi gazla gitsin. O seni çok üzgün zannetsin. Yordu mu unut gitsin. O seni evde uyuyor zannetsin.
Peki abi.
Hadi bana eyvallah gençler.
Her şey için çok teşekkür ederiz abim.
Her zaman. Yeter ki önceden haberim olsun.
Canımsın. İnadı bırak yanıma yılan ya.
Portos ve Aramis, kuşanın silahlarınızı. Hadi bakalım gençler.
Atos bu bizi yine kovmasın ya.
Nerede Portos? Nerede anasını satayım ya? Bir kovsa zaten kardeşim iki yüz bin dolara indire Gandhi yapacağım ama.
Zaten bizi biraz zor kovar Aramis. Böyle yeşil yeşil bakarım gözlerine aklı çıkar diyorsun. Ondan sonra atarız imzaları.
Hadi abisi, hadi abisi.
Mesaj gönder. Dur, ben göndereyim.
Fıtı fıtı. Hey!
Sadi ne haber? Halden uzak dur. Gözüne ne oldu senin?
Bir şey yok kızım, lens o.
Fark etmedin galiba. Efendin geldi. Geç bakayım şöyle.
Fıtı fıtı.
Geldiniz mi?
Geldik. Daha ses soluk çıkmadı. Bu marka yüzü işi de beklemedi. Hayır yani kovma gibi bir niyetiniz varsa iki yüz bin dolar ateşleyeceksiniz Hakkı Bey.
Yok yok. Kovulma falan yok. Ağzımız yandı bir kere. Daraltma, boğurtma, nefes aldırtmama var.
Yalnız Hakkı Bey baştan söyleyeyim, ben bu adamla bir daha röportaj falan yapmam. Ayıptır söylemesi kendisini burnundan öpmüşlüğüm vardır. Gerçi menajerim böyle şeyleri atlamaz. Sözleşmemde kesin vardır. Evet. İstiyorsanız kendisini arayın.
Yok yok. Röportaj falan da yok. Volkan Bey'in kendi programı var zaten.
Hayırlı olsun.
Ya çok seviyorum bu çocuğu. Sadi, seni ayrı seviyorum, bunları ayrı. Gözüne ne oldu senin?
Yeşerdi.
Ha, olur öyle. Zehra, yeni ekibinle tanıştın mı?
Ne ekibi ya?
Şimdi çocuklar, kovulma yok. Programda, çekimlerde aynen devam. Yalnız sizin yayın saatini bayağı bir ileriye attık. P T on beşe iteledik.
İteledik.
Tabii, Volkan bizimle yeni programa başlıyor ya.
Ne programı ya?
Özümüz, sözümüz. Bundan sonra Volkan sizin saatinizde yayınlanacak. Tabii ekip de değişti.
Aşkını Volkan'a verdim hayırlısıyla. Allah kabul etsin. Bundan sonra Zehra çalışacak sizinle. Aslan gibi, zehir gibi evladım benim.
Aşkını mı verdin? Aşkın varmaz ki ona. Biz kendisiyle o konuyu daha önce konuştuyduk.
Ee, o, ee, bizim program ne oldu?
Ya sizin programa ne olur ya? Stratejik bir değişim oldu. Sizin program salı sabahı saat altıda.
Salı sıfır altı mı? Ya o saatte anam babam bile izlemez programı ya. Bari dört otuza koyun da anneannem izlesin namaza kalkınca.
Yok yok sadece beş olsun o. Anneannen namazdan sonra seyreder. Dikkati falan dağılmasın şimdi. Ne diyor lan bu?
Hiç olur mu ya? Sizler dikkat çekmeyi iyi bilirsiniz. Yılan döversiniz, kusarsınız, canlı yayın basarsınız, şarkıcılarla basılırsınız. Bir şekilde halledersiniz siz.
Yalnız Hakkı Bey, o haberlerin hepsi aspara gaz. Biz tamamen temiziz. Nigartan'ı da Salih abi bastırmış. Adamın yaprağını gözümle gördüm.
Yo, bu sefer dersimi iyi çalıştım ben. Sözleşmeye aykırı bir madde yok. Ha, bir de bundan sonra çalışma şeklimiz de değişti. Zehra.
Balıkçılık yapacaksınız bugün. Yani teknik olarak bugün. Aslında yarın sabah dört buçukta balıkçılarla balığa çıkacaksınız.
Hey yamola, hey yamola, hey yamola, hey hey. Ve...
Ve özellikle bunları yiyeceksiniz.
O ne lan?
Yarın sabah saat üç otuzda Küçükçekmece Limanı'nda olacaksınız. Servis saat üçte sizin istediğiniz yerden alacak. O zamana kadar paydos. Ben de Volkan'ımla ilk bölümün üstünden geçeceğim biraz. Vira vira, iskele alabanda. Rastgele uşaklar, rastgele.
Tekneyse o zaman bebekten alsın bizi ya.
Hacı gittim ben.
İyi hadi tamam o zaman.
Zehra kızım ne yapıyorsun ya? Ne iş çeviriyorsun arkamdan?
Para lazım dedin Sadi. Para kazanıyorum ben de. Para lazım dedin.